Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Survivor 2024 All Star'da kırmızı takımda mücadele eden Turabi Çamkıran son dokunulmazlık oyununda yer almamıştı. Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamaya göre Turabi'nin sakatlığının tekrar nüksettiğinin altı çizilmişti. Yarışmacının iç yan bağlarında yırtık oluştuğu tespit edilirken en az 2 hafta yarışmacının dinlenmesi gerektiği açıklaması üzerine yarışmacı son olarak ekrana gelen dokunulmazlık oyununda yer almadı. Bu akşam ekrana gelen haftanın yeni bölümünde ise olup olmayacağı merak konusu olurken yayınlanan fragmanda Acun Ilıcalı'nın Nagihan'a söyledikleri gündem oldu. Turabi Survivor 2024 hayatına devam edemeyecek. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.